Kırsal kalkınma hedefiyle yerel üreticiyi destekleyen İzmir Buca Belediyesi, Mevlana tesislerindeki üretici pazarlarını yeniden hizmete açtı. Vatandaşların organik ve Buca'ya özgü ürünlere uygun fiyata ulaşma fırsatı bulduğu üretici köy pazarında tarladan sofralara köprü kuruldu. Aracısız bir şekilde ürünlerini tezgahlarda sergileyen üreticilerse pandemi sürecinde nefes alma imkanı buldu. Koronavirüs salgını yüzünden zor dönemden geçen üreticilerin derdine derman olan Buca Belediyesi, köylülerin emek emek yetiştirdikleri ürünlerin tezgahlarda yer bulmasına yeniden olanak sağladı. Kayseri Melikgazi'den turizme can katacak proje. Kayseri Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, iki bin yirmi bir yılında yapacakları projelerden bahsederek Türkiye'de ses getirecek olan kamp merkezi ve kapalı pazar yeri projesinin Melikgazi'ye ayrıcalık katacağını söyledi. Projenin Erciyes'e yakın bir noktada özellikle iş adamları, gruplar, okullar, şahıslar veya ailelerin üç yüz altmış beş gün kullanabilecekleri çeşitli eğitim ve etkinliklerin yapılacağı bir yerde Türkiye'de ses getirecek, turizmi teşvik edecek güzel bir proje olacağını belirten Başkan Palancıoğlu, projenin hayırlı olmasını diledi.
Pazarından, Kızılcahamam'ından, Çamlıdere'sinden Kahramankazan'ına kadar, çubuğuna, kaleciğine, Haymana'sına, Balası'na kadar ne kadar ilçemiz varsa sözleşmeli üreticilik yaptırmak suretiyle bundan sonra bütün alımları onlardan yapacağız.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, başkentte kırsal kalkınmayı desteklemek ve yerli üretimi arttırmak amacıyla çiftçilere yönelik desteklerini sürdürüyor. Pandemi nedeniyle yaşanan mağduriyetleri gidermek için yerli üreticilerden satın alınacak patates ve soğanı ihtiyaç sahibi vatandaşlara dağıtacaklarını açıklayan Başkan Yavaş, yerli üreticimizle ihtiyaç sahibi vatandaşımız arasında köprü oluyoruz dedi. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı da yirmi beş ilçede yaklaşık iki bin çiftçiye yüzde doksanı hibe, yüzde onu çiftçi katkı payı olmak üzere sekiz yüz ton nohut tohumu dağıtımı gerçekleştirecek.
E, saygıdeğer Efeler halkı, bu konuşmayı yapmak istemezdim ama ne yazık ki bir yıla yakın bir süreç içerisinde tarafıma, oğluma, kardeşime, aileme karşı organize bir şekilde ithamlar, yalan haberler, iftiralar ortaya kondu.
Aydın Efeler Belediye Meclisi'nin Şubat ayı olan toplantısının birinci oturumu Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay Başkanlığı'nda bir Şubat Pazartesi günü Nevzat Biçer Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Toplantıda görüşülen on dört gündem maddesi ve bir gündem dışı madde ilgili komisyonlara havale edildi. Meclis toplantısında konuşan Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, şahsı ve ailesiyle ilgili ortaya atılan iddialara tek tek cevap verdi.
Oğlumla ilgili yapılan suçlama, oğlumun Efeler Belediyesi'nde makam odası olduğu iddiasındalar. Eğer oğlumun makam odası olduğunu iddia eden kişi bunu ispatlamazsa şerefsizdir arkadaşlar, şerefsizdir. Efeler Spor'a oğlum için kurmuşum. Efeler Spor'u sekreteriymiş. Efeler Spor Kulübü Derneği'nin başkanı benim arkadaşlar.
Bu konuşmayı yapmak istemezdim ama ne yazık ki bir yıla yakın bir süreç içerisinde tarafıma, oğluma, kardeşime, aileme karşı organize bir şekilde ithamlar, iftiralar ve yalan haberler ortaya kondu diyen Başkan Atay'ın madde madde tüm iddialara cevap verdiği açıklaması şöyle.
Sevgili Efeler halkı, ben belediye başkanı seçildikten dört ay sonra bu evi almak zorunda kaldım, aldım. Ve meclisin böyle bir gündeminden sonra herkesi çıkardım ve belediye meclis üyesi arkadaşlarıma evi aldığımı, hangi bankadan ne kadar kredi kullandığımı da söyledim. Doğru mu arkadaşlar? Hepiniz hayırlı olsun dediniz. Çok teşekkür ederim. Ben cam gibiyim, cam. Şeffafım ben. Hiç kimseden korkmam ben. Hiç kimseden.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ŞUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından şehrin birçok noktasında yeni yatırımlar yapılmaya devam ediliyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan güneş enerji sistemi projeleriyle enerji bağımlılığından kurtulmak ve tasarruf elde etmek için Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ŞUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından şehrin birçok noktasında yeni yatırımlar yapılarak güneşi en fazla alan kentlerden biri olan Şanlıurfa'da GES projeleri çoğalıyor. Ayrıca ŞUSKİ Genel Müdürlüğü yine arıtma tesislerinin çatı kısmına on altı dönümü kapsayacak şekilde iki megabaytlık GES sistemi kısa bir süre sonra projelendirip kurulacak.